Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıklarını video açıklamasında bulabilirsiniz. SARKİSYAN hayal görüyor. Şeref defterine Ağrı Dağı'nı çizdi. Gürcistan'a gerçekleştirdiği ziyaret kapsamında Cumhurbaşkanı Salome Zurabişvili ile görüşen Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan, Devlet Başkanlığı konutunda bulunan şeref defterine notlar düştü. Karabağ'daki tarihi hezimetin üzerinden daha bir yıl geçmeden Sarkisyan'ın şeref defterine not düştüğü sayfanın altına Ağrı Dağı'nın bayraklı bir resmini çizerek imzalaması dikkat çekti. Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan, Gürcistan Cumhurbaşkanı Salome Zurabişvili'nin davetiyle geçen günlerde başkent Tiflis'i ziyaret etti. İkili görüşmelerin ardından Devlet Başkanlığı konutunda şeref defterine notlar düşen Sarkisyan şu ifadeleri kullandı. Cumhurbaşkanı Salome Zurabişvili'nin Gürcistan'ı ziyaret etme davetinden içtenlikle memnuniyet duyduğumu söylemek isterim. Bu ziyaretin Ermeni ve Gürcü halkları arasındaki ilişkileri güçlendireceğine ve gelecek nesillerin yararına olacağına eminim. Karabağ yenilgisinin üzerinden daha bir yıl geçmeyen Sarkisyan, sayfanın altına Ağrı Dağı'nın bayraklı bir resmini çizerek imzasını attı. Ermeni ailelerden Paşinyan'a tokat gibi tepki. Azerbaycan tarafından hezimete uğrayan Ermenistan'ın Başbakanı Nikol Paşinyan'a öfke ve tepki dinmiyor. Paşinyan, ülkenin Vayots Dzor bölgesindeki Getap kasabasını ziyaret etti. Dağlık Karabağ Savaşı'nda ölen bir Ermeni askerinin mezarına çiçek bırakmak isteyen Paşinyan'a askerin abi önce tepki gösterdi, daha sonra da mezara çiçek bırakılmasını engelledi. Paşinyan'ın çiçek bırakmak için mezara yaklaştığı sırada askerin abi, "Bu benim kardeşimin mezarı, buna hakkım var ve size izin vermiyorum, gidin" dedi. Paşinyan'ın beraberinde ziyareti gerçekleştiren yetkililer asker yakınını ikna etmeye çalıştı ancak başarılı olamadı. Yerel medyada çıkan habere göre asker yakını Paşinyan'a öfkelenerek hiçbir yetkili kardeşimin bedenini bulmak için yardımcı olmadı. Aksine bu çabalarımıza müdahale ettiler dediğini aktardı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'dan Avrupa Birliği'ne sert tepki. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Eko Avrasya Derneği'nin düzenlediği Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin stratejik vizyonu konulu çevrim içi toplantıya katıldı. Cenevre'de bu ay sonu gerçekleşecek olan 5+1 Birleşmiş Milletler gayri resmi toplantısı ile ilgili değerlendirmelerde bulunan Tatar, Cenevre'ye iki devletin egemen eşitliği temelinde işbirliğini içeren yeni vizyonla gideceklerini belirterek bunun önemli bir adım olduğunu vurguladı.
Tatar, Türkiye'nin bölgede artan gücü ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne verdiği destekle devletimizi daha ileriye taşınması noktasında Cenevre'ye elimizin daha güçlü gideceğimizin önemine işaret ederek yeni vizyonun temelinde Mücahit Kıbrıs Türk halkının mücadelesi, şehitleri, emeği, fedakarlığı ve self-determinasyon hakkı olduğunu ifade etti. Ersin Tatar, Crans-Montana'da Rum tarafının masayı terk etmesiyle sona eren federasyon temelinde bir müzakere sürecine geri dönmenin artık mümkün olmadığını ve federasyona yönelik çabaların tükenmiş olduğunu ifade etti. Cumhurbaşkanı Tatar, egemen eşit iki devletin işbirliğine dayanan yeni vizyonda iki devletin su, doğalgaz, kriminal olaylar, elektrik gibi birçok alanda işbirliği içinde çalışmasının öngördüğünü belirtti. Avrupa Birliği'nin Annan Planı döneminde Kıbrıslı Türklere referandumda evet demeleri karşılığında birçok vaatte bulunduğunu ancak bunların hiçbirini yerine getirmediğini vurgulayan Cumhurbaşkanı Tatar, Avrupa Birliği'nin Kıbrıslı Rumlara referandumdan ne sonuç çıkarsa çıksın Avrupa Birliği'ne alma sözü verdiğini ve referandumda muhtemel bir anlaşmaya hayır diyen Rum tarafını kısa bir süre sonra tek taraflı olarak Avrupa Birliği'ne aldıklarını anlattı. Avrupa Birliği'nin attığı bu adım nedeniyle az bir nüfusa sahip Rum tarafının 85 milyon nüfusa sahip Türkiye için Avrupa Birliği içerisinde veto hakkı kullanmasının haksızlığına değinen Cumhurbaşkanı Tatar, Avrupa Birliği'nin tarafsızlığından söz etmenin mümkün olmadığını belirtti. Avrupa Bosna'yı haritadan silmeye hazırlanıyor. Slovenya'nın İslam karşıtı başbakanı Janez Jansa'nın sözde Batı Balkanlar'da istikrarı sağlama planı altında Bosna Hersek'in toprak bütünlüğünü imha etmeyi amaçlayan bir belgeyi Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel'e gönderdiği belirtildi. Reuters'ın haberine göre Jansa'nın sunduğu Batı Balkanlar'da etnik ayrışmaları çözmek için 5 ülkenin sınırlarının yeniden çizilmesini öngören gayri resmi diplomatik belge Bosna Hersek'in sert tepkisini çekti. Jansa belgeyi reddetse de hem Slovenya medyası hem de Avrupa Birliği diplomatları skandal haritayı doğruladı. Slovenya, Avrupa Birliği dönem başkanlığını yakın zamanda Portekiz'den devralacak. Avrupa Birliği'nin işleyiş mekanizmasında herhangi bir bağlayıcılığı olmayan bu tür belgeler diplomatik kanallarda sıkça kullanılıyor ve birliğin politikalarının şekillenmesinde etkili olabiliyor. Reuters'ın varlığını teyit ettiği ve çok sayıda Avrupa Birliği diplomatının gördüğünü aktardığı belgede Bosna Hersek'in toprak bütünlüğünün parçalanması, Bosna Hersek'in iki entitesinden biri olan Sırp Cumhuriyeti'nin Sırbistan'a bağlanması, Hırvatların yoğunlukta olduğu kantonların Hırvatistan'a bağlanması ve Kosova'nın Arnavutluk'la birleşmesi maddeleri yer alıyor.
Balkan ülkelerinin Avrupa Birliği'ne entegrasyonunun etnik sorunlar çözülmeden çok zor olacağı vurgulanan İngilizce Batı Balkanlar daha ileriye başlığıyla hazırlanan belgede bunun da genişletilmiş Sırbistan, genişletilmiş Hırvatistan ve genişletilmiş Arnavutluk'la mümkün olacağı iddia ediliyor. Yunanistan ve İsrail Türkiye'ye karşı anlaştı. Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye karşı ittifaklarda her gün yeni bir anlaşma imzalanıyor. Bu kez İsrail ile Yunanistan rekor büyüklükte savunma işbirliği anlaşmasına vardı. Anlaşma, İsrail'in Yunan Hava Kuvvetleri için eğitim merkezi kurup işletmesine dair 1,65 milyar dolar değerinde 22 yıllık bir sözleşmeyi kapsıyor. İsrail ile Yunanistan savunma yetkilileri Mora Yarımadası'nın güneyinde uluslararası bir uçuş eğitim merkezi kurulması için anlaşma imzaladı. Anlaşma kapsamında Kalamata şehrindeki askeri havaalanı 22 yıllığına İsrail'e kiralanacak ve İsrailli savunma şirketi Elbit Systems burada Yunan Hava Kuvvetleri için bir eğitim merkezi kuracak. İsrail Savunma Bakanlığı'nın açıklamasında 1,65 milyar dolar değerindeki bu sözleşmenin İsrail ile Yunanistan arasında bugüne kadarki en büyük savunma tedarik anlaşması olduğuna dikkat çekildi. Kıbrıs'ta İslami kimlik güçlendirilmeli. Kıbrıs'ta Kur'an kurslarının faaliyetleri ülkede resmen durduruldu. Peki bu din düşmanlığının arka planında ne yatıyor? 1974'te Türkiye'nin gerçekleştirdiği askeri harekattan bu yana Kıbrıs'ta biz kültürel olarak bir taraf olamadık. Otoriter ve absürt laikliğimizi, laik kültürü Kıbrıs'a da ihraç ettik ve Kıbrıs'ta kültürel olarak kendimizi çoktan bertaraf ettik, hem de kendi ellerimizle. Oysa Kıbrıs'taki Türk toplumunun Müslümanlıkla ilişkisini pekiştirecek varlıklarını korumalarını sağlayabilirdik ancak. Müslüman kimliği onlara bir aidiyet, bir güven ve özgüven duygusu verebilirdi. Zaten İslami hafızasından, derinliğinden, duyarlılığından handiyse hiçbir iz ve eser kalmayan Kıbrıs Türk toplumunu laikleştirerek asimile ettiğimizi, onların aidiyet duygularını kendi ellerimizle yok ettiğimizi, böylelikle Rumların kucağına attığımızı fark edebilmiş değiliz hala. Kıbrıs Türklerini laikleştirmekle onları maalesef Rumlara benzettik. Türkiye'nin yapması gereken şey, Kıbrıslı Türklerin İslami kimliklerini güçlendirecek bir tavır içinde olmaktı. Fakat tam tersi yapıldı. Tıpkı Türkiye'de olduğu gibi orada da laiklik hakim kılınmaya çalışıldı ve İslami kimlik tümüyle bastırıldı, yok edildi. Şimdi Kıbrıslı Türklerin Rumlarla beraber Avrupa Birliği'ne girmek için Türkiye ve Kıbrıs Türk yönetimini şiddetle, hiddetle ve öfkeyle nasıl topa tuttuklarını, protesto ettiklerini ibretle seyrediyoruz.
Eğer Türkiye, Kıbrıs'ta İslami kimliği güçlendirecek zekice bir strateji geliştirmiş, İslami cemaatlerin önünü açmış olsaydı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Avrupa Birliği'ne girse bile kimliğini İslam'ın belirlediği bir Kıbrıs Türk toplumu bizim için her zaman büyük bir koz olacaktı. Kıbrıs'ın bugününün Türkiye'nin yarını olmasını istemiyorsak, Türkiye'nin İslami kimliğini bastırmak yerine güçlendirmek ve pekiştirmek zorundayız. Aksi takdirde İslami kimliği yok edilmiş, laikleştirilmiş bir Türk toplumunun varlığıyla yokluğu arasında bir fark kalmayacak ve yarın Türkiye'de de tıpkı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olduğu gibi bu vatanın bir yerlere ilhak edilmesi için yapılacak kitlesel gösterilerin, taleplerin önünü almak imkansızlaşacaktır. İngiltere Karadeniz'e çıkarma yapıyor. İngiliz Times gazetesi, Kraliyet donanmasındaki kaynaklarına dayandırdığı haberinde Ukrayna ve NATO'daki müttefikleriyle dayanışma içerisinde olduğunun işareti olarak İngiltere'nin iki savaş gemisini Karadeniz'e göndereceği belirtildi. İngiliz gemilerin söz konusu yer değiştirmesi Ukrayna'nın doğusunda gerilimin son yıllarda görülmemiş derecede yükselmesini izliyor. Times'ın haberinde ayrıca uçak gemisi Queen Elizabeth'te yer alan F-35 jetleriyle Merlin helikopterlerinin gerekmesi halinde Karadeniz'e gönderilen gemilere havadan destek vereceği kaydedildi. Queen Elizabeth uçak gemisinin kendisinin ise Akdeniz'de kalmaya devam edeceği belirtildi. Ukrayna'nın doğusunda gerilimin bir defa daha yükselmesi ve NATO ülkelerinin bazı gemilerini Karadeniz'e yönlendirmesi nedeniyle Rusya'da Kırım dahil sınırlarını korumak adına bazı güçlerini bölgeye